Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği Zeytinburnu Şubesi 29 Ocak Milli Direniş Günü'nü andı. Toplantıya katılan derneğin eski başkanı Tahsin Salihoğlu, Bakeş Başkanı Pervin Hayrullah o dönemde yaşanan olayları anlattı. Toplantı şehitler adına saygı duruşuyla başladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Genel Başkan Necmet Hüseyin söz aldı.
Bir yıl önce Yunanistan'da iktidar değişikliği yaşandı. Syriza iktidara geldi. Radikal bir söylemle geldi. Biz de tabii umutlandık. Batı Trakya Türkleri adına da radikal bir söylem çıkabilir mi? Bizim sorunlarımız çözülebilir mi diye düşündük. Ancak tabii her zamanki gibi hayal kırıklığı yaşadık. Biz en azından bir senelik sürecin sonunda İktidar Partisi'nde bakıyoruz. 3 tane Türk milletvekilimiz var. İktidar Partisi Türk milletvekillerinin kimliğini inkar etmiyor. Ama onları oraya gönderen iradeyi nedense yok sayıyor ve burada Türk yoktur demeye devam ediyor. Biz buradan bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Yunanistan'da renk olarak bulunan azınlık kendi kimliğiyle yaşamayı hak ediyor. Ve eminim ki bunu yapacak iktidar Yunanistan'da tarihe adını altın harflerle geçirecektir. Bizler bunu bekliyoruz. Biz 28 yıldır bıkmadık, azınlık tarihinde bıkmadık 1923'ten beri. Biz Türküz demeye, bu söylemi söylemeye ve haykırmaya devam ediyoruz. Ben sözleri fazla uzatmak istemiyorum. 29 Ocak özeline hiç girmek istemiyorum. Çünkü iki değerli konuşmacımız var. Birisi benim yıllardır imrenerek izlediğim mücadelesiyle Batı Trakya ve Türklük davası adına gerçekten çok şeyler ortaya koymuş Tahsin Salihoğlu bu akşam sizlerle birlikte. Yine dernekçilik hayatımda tanıdığım, hakikaten Batı Trakya'nın belleği haline gelmiş, Bakeş'in genel müdürlüğünü 2000 yılından beri yürüten Pervin Hayrullah arkadaşımız burada. Kendileri bu konuda düşünceleri geniş şekilde sizlerle paylaşacak. Biz 29 Ocakları unutmamaya ve unutturmamaya kararlıyız. Ve son olarak söylemek istediğim tek şey, ne mutlu Türk'üm diyene diyorum. Teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun.
Necmettin Hüseyin'in ardından söz alan derneğin eski genel başkanı Tahsin Salihoğlu o dönemde yaşananları anlattı.
Batı Trakya Türk'ü evinden tarlalar alındı, mallar alındı, birçok şeyler alındı. Ama hiçbir zaman Türklük inkarında gösterdiği bu milli direnişi bu kadar göstermedi. Onlar için en önemli şey malından mülkünden de daha önce kimlikleri ve Türk kimlikleriydi.
Bu çok farklı bir şey. Neden? Şimdi 1913'te Batı Trakya Türk'ü Türkiye'de Cumhuriyet yokken Batı Trakya Türk Cumhuriyeti'ni kurmuştur. İşte o zaman burada padişahlık devrinde bu Türkiye'ye yol olur diye maalesef burada bizi Bulgarlara, Fransızlara teslim ettiler. Sonra da Yunanlı'ya geçti ve bu toprakları da kaybettik. <clears throat> Şimdi Gümülcine'de, Batı Trakya'da bu olaylar, ben o zaman bu derneğin genel başkanıydım. İlk başladığında, tabii hepiniz biliyorsunuz, Batı Trakya'nın nüfusu o zaman %80'i Türk, arazilerin %80'i Türklerin, %86 nüfus Türk. Ama baskılar neticesinde birçoğu göç etti. Ondan sonra buradan giden Rumlar, buradan gidenlere tarlalar satıldı filan. Baskı altında mülkleri, malları, her şeyleri azaldı. En son yüksek yargının verdiği Batı Trakya'da Türk yoktur. İşte rahmetli Doktor Sadık Ahmet de bunun çok mücadelesini verdi. Ben dahi askerlik yaparken bir gün dediler ki komutan seni çağırıyor. Ben Türk olduğum için yedek subay mektebine gittim ama yedek subay yapmadılar. Bir de Rum var yanında, o da koyu komünist. Gitti komutanın karşısına, bana bir kağıt verdi. Bunu imzala, sana yıldız takacağız dedi. Baktım kağıtta Ego Tahsin, ben Tahsin Salihoğlu, bundan böyle Türk Müslüman değil, Elen Müslümanım yazıyor. Öbüründe de ben Halaktris Konstantinos, ben bundan böyle komünist değil sağcıyım. Ben dedim ki hayır, ben Türk'üm dedim. İmzalamıyorum dedim. Benimki kaldırır. O yandaki gavur arkadaş dedi ki hayır dedi, ben komünistim dedi. <laughs> İkimiz de imzalamadık, komutan bizi kovdu. Yani orada da o Türklük inkarı olmadı, yani şey yok. Böyle bir mücadelenin içerisinden geçtik. Askerde de bana çok baskı yaptılar. İşte buraya geldik. Önce Talebe Derneği Başkanlığı yaptım. Sonra genel başkan oldum. İşte Gümülcine'de o kimlik şeyinden sonra 29 Ocak 1988'de ilk milli direniş oldu. Bu milli direnişte sebebi de Yüksek Mahkemenin verdiği karar. Batı Trakya'da Türk yoktur kararı oldu. Ve 29 Ocak 88'de Türkler valilik önüne gidip biz Türküz dediler. Bu mücadeleye başladılar.
Netice itibariyle rahmetli Doktor Sadık Ahmet de bu işin biraz öncülüğünü yapıyordu o zaman. O olaydan sonra, bu protestolardan sonra bir gün Rumlar tabii Türklerin mallarını kırmaya, dükkanlarını kırmaya başladılar. O gün Konrad Otel'de Mesut Yılmaz Dışişleri Bakanı, Nusret Kandemir Müsteşar, ben de oradayım ve televizyonda olayı seyrediyoruz. İşte o zaman Mesut Yılmaz bana dedi ki, ara dedi milletvekilini dedi, İsmail Rodoplu da milletvekili. Dışarı çıksın ve yürüsün dedi. Ben tabi aradım Rodoplu'yu. Haber ettik, nasıl çıkayım, dövecekler ya dedi. Dedim tamam çık, seninki tokat ye, biz de burada yapalım ve çıkaramadım onu. Bu bir gerçek. O zaman Mesut Yılmaz dedi ki Nusret Kandemir bana dedi Gümülcine Başkonsolosluğunu ara dedi. Kemal Gür, Trabzonlu Gümülcine Başkonsolosu. Kemal dışarı çık ve yürü dedi. Tek başına Kemal Gür çıktı ve yürüyor. Yarım saat sonra da istenmeyen adam ilan edildi. Mesut Bey de döndü Nusret Kandemir'e dedi ki İstanbul Başkonsolosluğunu istenmeyen adam ilan et dedi. Müsteşar dedi ki efendim dedi, Gümülcine'nin muhatabı İstanbul değil Edirne'dir dedi. Yani Edirne Rum Başkonsolosluğunu. Hayır dedi, İstanbul edeceksin dedi. Dedi ki Sayın Başbakan'a bir konuyu arz etsek dedi. Turgut Özal o zaman Başbakan. Hayır dedi, danışmıyorum dedi. İstenmeyen adam ilan etti ve orada benim yanımda Mesut Yılmaz onu istenmeyen adam ilan etti. Dolayısıyla bu gerçekler bilmiyor ama Mesut Yılmaz da öyle bir liderdi, öyle bir bakandı. Bu işi gerçekten halletti. Şimdi bütün bunlara rağmen Batı Trakya'da okullarda Türk ismi silindi. Bizde de Celal Bayar Lisesi'nde 60 yılında burada ihtilal olmuştu. Siz de hatırlarsınız Selim Sarper Dışişleri Bakanı, Averof Yunan Dışişleri Bakanı geldiler, dediler ki ya şimdi Celal Bayar artık vatan haini ilan edildi.
Daha sonra Bakeş Başkanı Pervin Hayrullah söz aldı.
Bir de öğretmedikleri Yunanca'da din dersi vermeye çalışıyorlar ki 240 İmam Yasası, özellikle 41-15 sayılı yasada getirilen bazı değişiklikler var. Bir grubu müftülüklerin kadrosunda olacak olan grup, bir diğeri camilerde Kur'an dersi verecekler ya da din dersi verecekler, Kur'an kursu. Dolayısıyla bizim camilerimizde görev yapan imamlarımız bir şekilde uzaklaştırılacak camilerden, onun yerine tayinli müftülüğün inisiyatifiyle belirlenmiş Selanik Aristotle Üniversitesi'ndeki din uzmanlarının inisiyatifiyle belirlenmiş, daha doğrusu Yunan devletinin inisiyatifiyle belirlenmiş Kur'an dersi, din dersi öğretmenleri öğretmen olarak tayin edilecek. Çekildikleri anda hükümeti düşürebilecek güçleri var. Ama sessizce 240 imam yasasının uygulanmasını seyrediyorlar. Okullarımıza dilekçeler verildi öğrencilerimize, bu dersi istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye. Bazılarını dersi takip etmeye mecbur bırakıyor müdürler. Bu konuda zaman zaman müdahale edilebiliyor ama pek çoğunda edilemiyor. Çünkü müdür derse girmezseniz devamsızlıktan kalacaksınız şeklinde tehditler de gösteriyor öğrencilerimize. 240 imam yasasındaki camilerdeki noktaya geldiğimizde, evet, camiler bizim evimiz, hutbelerimizle her şeyi halkımızla paylaştığımız bir nokta. Tayinli bir imam bizim görüşümüzde olmayacak. Devletin siyasi, resmi görüşünü aktaracak camilerde. Bu nedenle kimliğimizin bu boyutu da çok çok önemli ve biz maalesef 240 imam yasası konusunda hiçbir adım atamadık.
Pervin Hayrullah, Batı Trakya Türklerinin verdiği mücadelelerden söz etti.
Batı Trakya dışındaki camilerde dilekçe sundular. Ve maalesef 2006'dan beri bu dilekçeler yanıt bulamadı. Fakat şöyle bir uygulama yaptılar ki o noktada da çok kurnazca düşünüyorlar. Gümülcine'deki tayinli müftülüğün inisiyatifiyle medrese öğrencilerini Selanik'te bir camiye götürdüler. Ve ibadete açılmış gibi oldu. İzin açılmadı, izin verilmiş gibi oldu. Yani öyle noktalarda bazı şeyleri yapıyorlar ki bakın yine güllük gülistanlık gösteriyorlar diye başkanımız söyledi. 2013 yılında Cenevre'de Birleşmiş Milletler Azınlıklar Forumu'na katıldık. Tayinli Müftü Meço Cemali vardı forumda. Yunan delegasyonuyla birlikte gelmişti. Yine bu 240 imam uygulamasından sonra Ağustos'ta uygulama başladı. Kurdurulan bir dernek var. Kurulan bir dernek var. Kurdurulan ifadesi belki yanlış algılanabilir. Kurulan bir dernek var. Din Öğreticileri Derneği diye bir dernek kurdular. O derneğin temsilcisi de geldi. Arapça bir sunum yaptı. Dini alanda çok özgür olduğumuzu, ben tabii İngilizce tercümesini dinliyordum. Tercümeden anlayabildiğim kadarıyla.
Yunanistan'ın bizim dini özgürlüklerimizi çok rahat yaşattığını, bunlara imkan tanıdığını, hatta işte din öğreticilerini okullara dini öğretmek üzere tayin ettiğinden bahsediyordu. Bunu dinleyen Avrupalı, bunu dinleyen dünyalı, aa ne kadar demokratik bir ülke diyor. Halbuki azınlığın sesine kulak vermeden çıkarılmış, evet madem ki öğretmek istiyorsun, madem ki azınlık insanına eşit fırsat vermek istiyorsun, o zaman Celal Bayar Lisesi'nin sınırlı kontenjanını çoğaltabilmek için oraya yeni bir bina kurulmasına izin verin. Eğer bu eşit hakkı vermek istiyorsan, seçme özgürlüğünü vermek istiyorsan Türk çocuklarına Muzaffer Salihoğlu'nun bina talebine cevap ver. Yeni bir bina kurulduğunda, 1000-1500 kişilik bir okul olduğunda bakalım o çocuklar Yunan devlet okullarını tercih ediyorlar mı? Bizim tercih hakkımızı elimizden almışlar okul sayımızı sınırlayarak. Bakın 2011 yılında BAKEŞ olarak, Batı Trakya Azınlığı Kültür ve Eğitim Şirketi olarak iki tane dilekçe yaptık Milli Eğitim Bakanlığı'na. Bir tanesi anaokulu kurmak için, bir tanesi ortaokul kurmak için. Ve bu dilekçelere maalesef cevap verilmedi. Biz bu dosyamızı, bakanlığa gönderdiğimiz dosyamızı şu an hali hazırdaki bütün milletvekillerine verdik takibi için. Ama maalesef azınlık milletvekillerinden de dosyalarımız, azınlık milletvekilleri tarafından da dosyalarımız takip edilmedi. Evet, biraz öz eleştiri yapalım. Başka ekonomik sorunlarımız tabii ki var ama eğitim, naçizane kanaatim en önemli sorunlarımızdan bir tanesi. Eğer biz çocuğu anaokulundan itibaren yetiştiremiyorsak, başka bir dilde eğitime maruz bırakarak, şoklayarak çocuğumuzu devam ediyorsak eğitim sistemimize, orada düşünmek lazım birazcık. Ve milletvekilimiz bizim dosyamızı takip etmiyorsa, bu BAKEŞ olabilir, başka bir kurum olabilir, hiç önemli değil.